Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli yapılan bir örgü modeli hazırladım. Bu modeli evde kalan ipleri değerlendirmek için her sırada farklı renk uygulayarak kullanabilirsiniz. Gerçekten çok hoş duruyor. Her türlü bebek örgüsünde ve bebek battaniyesi model olarak kullanabilirsiniz. Modelimiz için herhangi bir sayı gerekmiyor. İstediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Ben on beş ilmek hazırladım. Bir miktar lastik ördüm. Şimdi öncelikle lastik modelini tamamladıktan sonra örgünün arka tarafında ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Ve modelimi bu şekilde başlıyorum. Bebek battaniyesi için bu model çok hoş duruyor. Birden fazla renk kullanabilirsiniz. iki renk, üç renk, dört renk. İsterseniz her modeli ayrı renkte kullanabilirsiniz. Tek sırada sizi zorlamayacak, çok kolay ilerleyen bir model. Öncelikle lastiğimi bitirdikten sonra tüm ilmeklerimi arka yüze ters olarak ördüm. Şimdi ön yüze geçince hemen renk değiştiriyorum ve modelime başlıyorum. İlk başlangıç kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Devamındaki ikinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Devamındaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Örgümüzün ön yüzünde bir düz, bir ters şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. Bir ilmek düz örüyorum. Devamındaki sonraki ilmeği ters. Aynı lastik örer gibi bir düz, bir ters şeklinde tüm ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin ikinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Sadece bir sırada ön yüzde kurulan bir model. Arka sırada ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Her renk dört sıradan oluşmakta. Böylece ikinci sıramı tamamladım. Modelimin üçüncü sırasındayım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum.
Ön yüzdeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Ve tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Ve dördüncü sırayı tamamlamış oluyorum. Dört sırayı tamamladıktan sonra tekrar ön yüze geçince renk değiştiriyorum. Dediğim gibi ben iki renk ile çalışıyorum. Sizler daha fazla renk kullanabilirsiniz. Ön yüzde yirmi beşinci sıradayım. Başlangıç kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Kaç renk değiştirirseniz değiştirin, hiç önemli değil. Modelin tek bir uygulanış şekli var. Ön yüzde ilk renk değiştirdiğimiz sırada ilmeklerimizi sıra boyunca bir düz, bir ters şeklinde örüyoruz. Modelimize şeklini veren bölüm burası. Örgümün arka tarafındayım. Değiştirdiğim rengimin ikinci sırasındayım. İlmeklerimin hepsini sıra boyunca ters olarak örüyorum. Dediğim gibi dört sıranın sadece ilk sırasında bir ters, bir düz örerek modeli kuruyoruz. Arka tarafta ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Sade bebeklere değil yetişkinlere de kullanabileceğiniz bir model. Üçüncü sıramı bitirdim. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Dördüncü ve son sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimin hepsini sıra boyunca ters olarak örüyorum. Ve dört sırayı bu şekilde tamamlamış oluyorum.
Tekrar ön yüze gelince renk değiştirerek devam ediyoruz. Model sadece ön yüzde kuruluyor. Sonrasında düz örgüyle devam ediliyor. Bunu iki sırada bir uygulayabilirsiniz. Ben dört sırada bir uyguladım. Bunu dört sıra yerine altı sıra şeklinde de değiştirebilirsiniz. Aradaki bu boşluk mesafesini dilediğiniz şekilde değiştirerek uygulayabilirsiniz. Bakın bebek yeleği şeklinde gayet hoş duran güzel bir model. Hem de sizi hiç yormayacak, çok çabuk ilerleyen çok basit bir örgü modeli. Örgümüzün arka tarafının görünümü. Herkese kolay gelsin.